Ekranlara bir haber getirdik. Cumhuriyet Halk Partisi Sivas İl Başkanı Yılmaz Coşkun bir basın açıklaması yaptı. Ülke gündemine dair ülkede her geçen gün gelen zamlarla ilgili bir basın açıklaması yaptı ve hayat pahalılığı ile halk yoksullaştırılıyor dedi Sayın Coşkun sevgili izleyenlerimiz. Cumhuriyet Halk Partisi Sivas İl Başkanı Yılmaz Coşkun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, il e, binasında bu açıklamaları yaptı ve hayat pahalılığı ile halk yoksullaştırılıyor. Vatandaşlarımızın pazar fileleri, boş tencereleri, boş cüzdanlar boş bu açıklamaları yaptı ve Coşkun neler söyledi? Şöyle bir kısaca bakalım. Türkiye ekonomik buhran ile yangın yerine dönmüşken yangının kundakçıları vatandaşlarımıza bir de enerji buhranı yaşatıyor. Elektrikten doğalgaza, akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye durmaksızın zam yapılıyor. Hayat pahalılığı ile halk yoksullaştırılıyor. Vatandaşlarımızın pazar fileleri boş, tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim? seksen üç milyon. Peki kazanan? Saray ve yandaşları dedi. İşte bu açıklamalar sevgili izleyenlerimiz Cumhuriyet Halk Partisi Sivas İl Başkanı Yılmaz Coşkun'a ait. Geçtiğimiz günlerde parti binasında bu açıklamaları yaptı ve ülkenin gündeminde olan enerji fiyatları, marketlerdeki gıda fiyatlarındaki artış, motorine benzine gelen zamlarla ilgili genel bir değerlendirme yaparak hayat pahalılığı ile halk yoksullaştırılıyor dedi. Fileler boş diyor, pazar fileleri diyor. Yani vatandaş pazara, çarşıya gittiği zaman ne yazık ki tam anlamıyla alışveriş yapamıyor diyor. Bu zamlar karşısında her geçen gün vatandaşın da belinin büküldüğünü yapmış olduğu basın açıklamasında Sayın Coşkun gündeme taşıdı.